İçinizdeki yüceliğe selam olsun. Merakla bakan bu gözlere şükürler olsun. Sesimi işiten benlikleriniz ışıkla dolsun. Tertemiz kalbiniz ebedi bir huzur bulsun. Bu içten bir o kadar da kendimden kendime ettiğim dua, bütüne, birliğe armağan olsun. Sevgili canlar, insan çoğu zaman kendini yalnızca etten kemikten ibaret sanarak yaşar. Aynaya bakar, bedenini görür ve ben buyum der. Oysa bu hikayenin en yüzeyde kalan kısmıdır. İnsan aslında bir beden değildir. Bedeni deneyimleyen, onu hisseden, ona tanıklık eden bir bilinçtir. Evet, bir bilinç. Sandığımızdan çok daha geniş, çok daha derin ve çok daha yakındır. Bilinç her yerdedir çünkü o bir yere ait değildir. Mekanlar, zamanlar, mesafeler hepsi bilincin içinde anlam kazanmaktadır. Sen bakmazsan renk olmaz. Sen duymazsan ses eksik kalır. Dünya fark ettiğin kadar var olur ve işte insan tam budur. Fark eden, hisseden, tanık olan. Bu yüzden Tanrı'yı gökyüzünde aramak çok insani ama biraz da hüzünlü bir çabadır. Tabii ki gökyüzü elbette güzeldir. Sonsuzluğu, ihtişamı, bilinmeyeni çağrıştırması çok güzeldir. Ama oraya bakıp Tanrı'yı sadece orada sanmak aslında kendi içimizde olan o yüceliği ıskalamaktan başka bir şey değildir. Tanrı uzak bir noktada duran bir varlık değildir. Varoluşun ta kendisidir. Ve varoluş, Tanrı şu an senin içinde nefes alandır. Bilim bize şunu fısıldar, beden dediğimiz şey sandığımız kadar katı değildir. Hücrelerimizin içinde büyük bir boşluk vardır. Atomların özü, titreşim, enerji, hareket. Yani biz aslında duran değiliz, akan, dönüşen, yaşayan bir süreciz. Bilinç de bunun gibi. Beynin içinde sıkışmış bir şey değildir. Beynin temas ettiğinden daha büyük bir alan. Beyin bir kapıysa örneğin, bilinç o kapıdan geçen bir ışıktır. Felsefe asırlardır aynı sorunun peşinde koşar durur. Ben kimim diye ve bu soru derinleştikçe cevap sadeleşir. Çünkü düşünceler gelir ve gider. Sen duyguların da değilsin çünkü onlar da değişir. Bedenin ise zamanla dönüşür. Ama bütün bunları fark eden bir eylem vardır. Ki o da sessizlik.
Sessizlik, sakinlik, hep orada olan. İşte o yer sensin. Yani değişmeyen, izleyen, senin bilen yanın. Spiritüel öğretiler burada yumuşak bir sesle devreye girer ve der ki Tanrı dışarıda değildir. Ama bu içeride demek için bir organ gibi ya da belli bir noktayı işaret etmek gibi de değildir. Bu kalbin attığını fark ettiğin o anlık duraklama onun gibidir. Nefes alıp verdiğin, hissettiğin o sade farkındalık, Tanrı tam da o andadır. Sen düşündüğünde değil, düşündüğünü fark ettiğin andadır. İnsan evrenden ayrı değildir. Dolayısıyla Tanrı'dan da ayrı değildir. Evrenin kendisini deneyimleyen halidir. Yani Yaradan'ın seninle yaşamı deneyimleme halidir. Gözlerin evrenin kendine bakma biçimidir. Aklın kendini anlama çabasıdır. Sevgi ise evrenin kendini birliğe çağıran en sıcak halidir. Tanrı bir otorite değildir. Korkutmaz, uzak durmaz. Tanrı bir uyanıştır. Hatırlamadır. Yumuşak, yumuşak ama sarsıcı bir fark ediştir. Gökyüzünde bir tanrı aramak bazen insanın kendinden kaçma isteğidir. Çünkü dışarıdaki tanrı sorumluluğu alır ama içerideki tanrı ise sorumluluğu bize bırakır. İçerideki tanrı şunu söyler: sandığından daha daha da derinsin. Ama bu derinlik sükutluk değildir. Böyle bir anlayış değildir. Bu bir fark ediştir. İnsan bilinçtir. Bilinç sınırsızdır ve sınırsız olan hiçbir şey uzak değildir. Tanrı damarlarında akan kan kadar yakın, ruhunda hissettiğin o sessizlik kadar sıcak ve tanıdık. Onu araman gerekmez. O zaten burada. Sen hatırladığın an hep orada olduğunu fark edersin. Şimdi bu fark edişle lütfen biraz dur. Nefesini hisset. Kalbinin içinde sessizce atan o kadim bilgeliğe kulak ver. Hatırladığın her anda zaten korunmuş olduğunu bil. Yolun sapmış gibi göründüğünde bile seni taşıyan bir rahmetin içinde yürüdüğünü sakın unutma. İhtiyacın olan cevaplar dışarıda asla değildir. Tam burada, sendedir. Rabbim kalbine huzur versin, zihnine yumuşaklık, ruhuna güven telkin etsin. Hatırlamaya cesaret edenlerden eylesin. Şimdi bu anı kalbine bırak ve bil ki hiçbir zaman yalnız değildin. Namaste.